Merhabalar arkadaşlar, yeni ders videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kelime öğrenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk kelimemizle devam edelim. Vor, önce manasına gelir. Vor, önce. Der Termin war vor einer Stunde. Der Termin war vor einer Stunde. Randevu bir saat önceydi. Randevu bir saat önceydi. Burada gördüğünüz gibi die Stunde'yi der Stunde'ye çevirmiş. Vor e, datif bir kelimedir. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Bu da bir ipucu olsun. Bilmiyorsanız unutun bu bilgiyi tamamen. Zaten öğreneceksiniz. Vor önce anlamına gelir. Burada önemli olan bu. Das Auto steht vor der Tür. Das Auto steht vor der Tür. Araba kapının önünde duruyor. Araba kapının önünde duruyor. Der Vorname. Bu ön isim demek. Hani e, isim manasına geliyor aslında. Vorname ile Name aynı şeyler diyebiliriz. Çoğul yapmak istediğimizde die Vornamen. Ich heiße Müller. Mein Vorname ist Eva. Ich heiße Müller. Mein Vorname ist Eva. Benim adım Müller, ön adım Eva. Yani demek istiyor ki benim soy ismim Müller, ismimse Eva. Die Vorsicht, dikkat. Die Vorsicht, dikkat. Vorsicht, dikkat. Da kommt ein Auto. Araba geliyor. Vorsicht, da kommt ein Auto. Dikkat, araba geliyor. Sich vorstellen. Sich vorstellen. Kendini tanıtmak demek. Dönüşlü bir fiille kullanılıyor gördüğünüz gibi. Wir wollen uns kennenlernen. Können Sie sich bitte vorstellen? Wir wollen uns kennenlernen. Können Sie sich bitte vorstellen? Birbirimizi tanımak istiyoruz. Kendinizi tanıtabilir misiniz? Die Vorwahl. Die Vorwahl alan kodu demek. Yani çok önemli bir kelime olmamakla beraber formlarda e, öğrenmeniz gereken bir kelime de aynı zamanda alan kodu. Die Vorwahl. Wie ist die Vorwahl von München? Wie ist die Vorwahl von München? Münih'in alan kodu ne? Münih'in alan kodu ne? W harfine geçtik. Wandern. Wandern. Yürüyüş yapmak demek. Wandern, yürüyüş yapmak. Wir wandern um den Chiemsee. Wir wandern um den Chiemsee. Biz Çim Gölü etrafında yürüyüş yapıyoruz. Civarında diyebiliriz. Um'u görmüştük. O civarlarda yürüyüş yapıyoruz manasına geliyor. Wann ne zaman anlamına gelir? Wann ne zaman anlamına gelir? Ee, önemli bir soru kelimesidir. Wann bist du fertig? Wann bist du fertig? Ne zaman hazırsın? Yani ne zaman bitirirsin?
İkisini de kullanabilirsiniz yapılan şeye göre. Bir işi vardır mesela. Ne zaman bitirirsin diye sorulabilir. Wann bist du fertig? Wann kann ich Sie anrufen? Wann kann ich Sie anrufen? Sizi ne zaman arayabilirim? Sizi ne zaman arayabilirim? Wann sind Sie geboren? Wann sind Sie geboren? Ne zaman doğdunuz? Ne zaman doğdunuz? Warten, beklemek. Warten, beklemek. Können Sie ein paar Minuten warten? Können Sie ein paar Minuten warten? Birkaç dakika bekleyebilir misiniz? Birkaç dakika bekleyebilir misiniz? Auf wen warten Sie? Auf wen, auf wen warten Sie? Kimi bekliyorsunuz? Kimi bekliyorsunuz? Warum? Niçin? Neden? Warum kommt er nicht? Warum kommt er nicht? Neden gelmiyor? O neden gelmiyor? Was? Ne anlamına gelir. Was? Ne? Was ist das? Bu ne? Was möchten Sie? Ne istiyorsunuz? Was möchten Sie? Ne istiyorsunuz? Bu videoda burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin, iyi dersler, iyi çalışmalar.